Şimdi Yusuf'uma zar zor Kosova'dan yiyecek taşıttırdım. Ve bunları deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi herhangi bir de eski parçalarını kadar zor olmamalı. Ya sen açma ya. Sen aç.
Ben açayım mı?
Neyse aç hadi aç. Ama oyuncaklarını ben açmak.
Tamam. Oyuncaklarını sen açsan. Çünkü ben açarsam sürpriz olmaz.
Sana da sürpriz olur. Sürpriz yumurta çünkü sen bunların için. Yoksa sen bunları açıp içini mi açtın lan?
Vallahi açmadım.
Ya uzaktan eğitim öğrencilerin. <laughs> Dur bir dakika.
Normal Fanta'dan 5000 kat daha güzel bu arada.
Gidiyor böyle. Lek dört damla damlatıyorsun. Öbüründen de peşine bir su içiyorsun.
Bu arada çoğu gazlı içecekten en güzeli bu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bakıyorsun dalgana.
Bunun asidi kaçmış.
Hayır, yine de tadı çok güzel.
Ama çok içmen gerek.
Arkadaşlar normal gazlı içecekten hepsini döktün mü?
Hepsini dökmedim, daha var orada.
Ha, tamam. Arkadaşlar normal gazlı içeceklerin içerisinde en iyisi bu olabilir. Bir de Red Bull koyarım gazlı içeceklerin içine.
Ben de en iyisini bunu koyarım.
Evet çok beğendim bu arada. <laughs> Niye bana gülüyorsun ya? Buna mı gülüyorsun? Tadını alıyorum. <laughs> Ya bu çocuk benim her şeyimi biliyor ya.
Ya uzaktan eğitim öğrencilerin. <laughs> Dur bir dakika.
Neyse arkadaşlar bir daha gelirken bu pembesini getirteceğim. Yeşilini getirteceğim. Hatta sen turuncu da getir. Çeşit olsun.
Oğlum kafan mı iyi senin amına koyayım?
Bir de arkadaşlar bir dahakine ha, bizim Jack Daniels'ımız eksik arkadaşlar. Kolalımız. Çünkü benim sevgilimin içeceğini attılar.
Çöpe attılar.
Ve ben onu ve Fanta'yı çok merak ediyorum. Tavuk bizim değil mi?
Köri sos tavuk buraya. Evet.
Vermeseydin çikolatayı ben şu an tokum. Şunu benim önümden al. Bu kokuyor bir de. Alır mısın ya?
Aşkım sen yemek istemiyor musun?
Ya yemek istiyordum da şu an sen benim ağzıma çikolata verdin.
Tolga biraz geri vitesliyiz. Geri vites, geri vites.
Ya sen yemek yiyorsun.
Abi saygılı olmasa ananı sikerler. Sabah.
Çikolata beni çok kesiyor. Ben bir tane çikolata... Ne, ben bunu yiyeceğim güzel. Bunu yemesem var. Neyse bunun tadına bakacağım. Sen ye onu yavaş yavaş. Evet arkadaşlar şimdi birinci oyuncağımızı açıyorum.
Evet hazırız. Hazırız.
Arkadaşlar inşallah böyle ne çıkabilir ki bunun içinden? Oo.
Tavşan çıkıyor.
Oo.
Tavşan çıkıyor.
Ay.
Tolga biraz geri vitesliyiz. Geri vites, geri vites. Abi saygılı olmasa ananı sikerler.
Arkadaşlar ben
Sabah.
He. Tavşan çıktı he. <laughs> Oha.
<laughs> Oha. Ay.
Eğitim öğrencilerin. <laughs> Dur bir dakika.
Havucu da var. Çimeni de var arkama.
Ya abi bir insana en fazla bu kadar iyi olabilirdi ya. Vallahi bu kadar iyi olabilirdi.
Yemeklerini bile koymuş. Ay, <laughs> biz burada açmasaydık.
Oğlum kafan mı iyi senin amına koyayım?
Yok yok, bağırabilirsin bence.
Arkadaşlar yemeklerini bile koymuşlar. Bakar mısınız?
Bunu boyayabilir miyiz pembe renge?
Boyayabiliriz.
Benim çantamda oje var.
Geri vites, geri vites. Abi saygılı olmasa ananı.
Oje ele yapışır ama şu anda değil.
Ay çok güzel. Ay. Dur şunu şunun içine koyalım. Kaybolmasın. Evet arkadaşlar.
Oğlum kafan mı iyi senin?
Bu. Sen beni tavşanın ağzına sokma bir daha.
Sokmadım sokmadım.
Şaka yaptım aşkım. Sana kızmıyorum ya. Sence ben sana bugün kızar mıyım ya?
Kızmaz.
Sigaranı şey yap.
Sen
Dibine böyle ne dört damla damlatıyorsun öbürünü.
Arkadaşlar bunu şöyle İnsanlar acaba bizim bu vlogumuzu izleyecek mi? Diyecekler ki bunlar gene ne yapmışlar? Ha ha yorum atın geçiyor.
Ya uzaktan eğitim öğrencilerin. <laughs> Dur bir dakika.
Ya sen elinde tut, gözükmüyor. İnşallah aynı şey falan çıkmaz. O zaman seni dövdüm. <laughs> O zaman seni dövdüm. Ben farklı bir şey. Araba çıktı. Araba çıkmasın bırak. Bu ne? Ay dur.
Aa, Uğur böceği. Uğur böceği.
Ya Yusuf bana neden hiçbir şey almadın?
Ana. Bilseydim hepsini bundan alırdım ya. Tamam, bir dahaki gelişte belli oldu.
Arkadaşlar Tweety varmış. Kanalımızın ismi Tweety ve Spider. Bakın şu Tweety bir de şu. Hadi ya.
Oğlum kafan mı iyi senin?
<laughs>
Göremiyorlar ki.
Oo, bakın arkadaşlar kulakları esniyor. Bu da böyle. Ya sana bir şey yap dedim arkadaşlar. Ay tırnaklarına ne kadar uyumlu.
Dediğini söylüyorum. Bak yavşaklık yapma dedi bir daha. Evet.
He.
Bu da sana benziyor demek isterim ama bu çok çirkin. Sen çok yakışıklısın. Ama bu tatlı yani. Sana tatlı benziyor olabilir. Bu ne, hangi hayvan? Bu tavşan mı bu ya?
Tilki galiba.
Tilki. Ay tamam, tilkiye. Bakayım bu, arkadaşlar şimdi yorumlara bu çocuğun hangi hayvana benzediğini yazın.
Aslana benziyor.
Aslana mı benziyor? Olabilir bu arada. Bakayım sana. Allah'ım. Eşi benzeri yok bir hayvana benzesin ya. Eşi benzeri yok ya. Biz Uğur Böceği de yapsa. Aşkım sen ben yaparım. Teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeceğim, bunun yapışkanları. He.
Aşkım şey. Bunun içine siyah şey geçecek.
Aynen şu geç.
Aşkım siyah şeyin üstüne yapıştıracaksın onu.
Tamam.
Aşkım bunu bunun üstüne yapıştırsana.
Yapıştıralım. Temiz yaptık.
Aşkım bu çok güzel.
Ya tamam doping diyeyim amına koyayım, ne olmuş?
Yani nasıl biliyor musunuz? Hiçbir şey gibi değil. Eşi benzeri yok yani.
Geri vites, geri vites. Abi saygılı olmazsa ananı sikerler sabah.
İnternetin var mı?
Pardon, bakar mısınız? Bir tane kola alabilir miyim? Aynen.
Buzlu bardak da ver.
Niye buzlu bardak?
Sıcak getiriyorlar.
Yo, soğuk getirecekler.
Ambalajına bakıp aldı sadece ambalajında. Naneli ve çikolata olduğunu bilmiyordu değil mi? Etrafının naneli olduğunu. Çünkü böyle alıp incelemedi bile. Neyse şimdi biz tadacağız. Çünkü yani <laughs> tatmaktan ne gibi bir zararı olabilir arkadaşlar. Çok güzel.
Bir söyleyeyim, bence güzel aç bunu evdekilere de ver.
Bence de diyeceğim ki Yusuf size bayram şekeri getirmiş.
Yok yok, öyle deme. Bana getirmiş de siz de alın de.
Diyeceğim. Hayır, size getirmiş.
Hayır, ben onlara getirsem öyle bir şey getiririm ki. Sakın öyle deme.
Dayıma da vereyim mi?
Evet.
Oha. <laughs> Bu ne şekeriydi ya bu? Bir tane şeker vardı ya böyle küçük küçük dikdörtgen. Naneli şeker. Neydi onun adı? Onun gibi işte duruyor. Ben bunun hepsini ağzıma atmak istemiyorum. Çirkin bu. Belli yani. Niye kafanı çekiyorsun? Nereden miden mi bulanıyor?
Yok, midem bulanmıyor.
Geri vites. Abi saygılı olmazsa ananı sikerler sabah.
Rahatsız oluyorsun ya böyle şeylerde, o yüzden. Ya bak şimdi bunu alır yerim <laughs> görürsün.
Ye, ye, ye.
Yiyeceğim o zaman.
<laughs>
Diye böyle renk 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 dört damla damlatıyorsun, öbüründen de abi peşine bir su içiyorsun, bakıyorsun dalgalar.
Ay. Neyse sen de böyle bir şey yapsan ben de yerdim zaten.
Çok tatlı. Bu daha tatlı.
İçine tükürmüş. İçine tükürümlü oldu.
Olsun. Daha iyi.
Eğitim öğrencilerin. <laughs> Dur bir dakika.
Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz. Bay bay.